Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Burada bu niye böyle bilmiyorum. Hileli galiba. Ben indirdiğimde böyleydi. Bu arada bir nokta yirmisi çıkmış. yirmisini oynayacağız. Ben Minecraft çektiğimde yeni sürümünü çekerim. Tabi beta. Oyun tam çıkmadığı için beta. Şimdi yeni oluşturalım. Gelişmiş. Düz dünya yapacağım. Çünkü orada bayağı bir şey göstereceğim yaratıcı. Zaten burada başarılar kazanamıyoruz. Dünyamın adı e, düz olsun. Düz. Tamamdır. Başlattım. Pardon, bir şey yapmayı unuttum. İnterneti kapattım. İnternetsiz oynayalım ya. Reklam çıkmasın şimdi. Aa, biliyor musunuz? Bu arada bir nokta yirmisinde direkt açılıyor. Gördünüz mü? Bak. Başlayalım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Oyunda e, yeni şeyler geldi. Bakın. Bir tane yontulmuş kitap var. Raf. Raf işte yani. Bakın. Böyle bir şey var. Buradan e, istediğiniz bir kitabı alıyorsunuz. Mesela kitap olabilir, normal kitap olabilir, kitap ve tüy. Bunlar olabilir. Bunlar olabiliyor. Bakın göstereyim. Bakın. Bakın. Kitap da koyabiliyorsunuz. Bunu önceden söyleyeyim. İstediğiniz gibi her şeyden koyabilirsiniz. Bu size kalmış. Ve bunları toplayabiliyorsunuz da bunu göstereceğim şimdi. Tamam. Mesela bakın. Huni koyun şuraya. Huni koyun. Huni. Bir duruna. Huni. Huni yazılır. Huni. Aldım huniyi. Ne oldu? Aa, neden çıktım acaba? Bilmiyorum, neyse çıktım.
Ben sizin canınızı çekmeyeyim. Devam ediyoruz. Buradan aldım işte huni. Huni nerede lan? Huni aldım ben en son. Huni. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Dur ellemiyorum ki. Bakın alınıyor. Bu buradan buraya aktarılıyor. Bakın. Ee, bayağı şey geldi. Bunlardan birkaçını göstereceğim. Yeni hayvanlar ekranlı oyuna e, koklayıcı yumurtacı on dakika sonra açılıyor. Ama tabii bunun normal şeyi var. Kırdığınızda açılmıyor. on dakika bekleyelim. O sırada biz şeyler tanıtalım. Birkaç tane koyacağım buraya. Şimdi e, oyuna yeni ağaç şeyi geldi. Bakın yeni ağaç geldi. Kiraz filanı geldi. Kiraz cidden yok burada. Şunları at ya. Bunlar ne işe yarıyor burada? Bir tane ektim, tamam mı? Kemik tozunu aldım. Büyütüyorum. Bakın. En özellik oyuncu da bu. Bir de bunun şeyleri var. Güzel görünmesi için bakın ekiyor ve şey oluyor. Şey. O bitkilerden niye yok? Yeni ot eklenmesi gerekiyordu lan. Nedir çimleri? Artılarda kesin. Ne? Bakın Fenerçi Sürapot. Buradan çıkacak. Onlar için göstereceğim ama bunun şeyi nerede? Ee, şurada mı? Bir de İrbas kovası var. İrbaş ne? Hiç bilmiyorum. Tahmin ettiğimiz gibi <laughs> öl. Ben bunu niye açtım? Durun. Nasıl koyuyoruz bilmiyorum. Bakın yeni disk falan gelmişti. Telif yiyeceğim diye koymayacağım onu. Daha çok şey var. Ama neyse biz şimdi arkadaşlar bir tane hayvanları göstereceğim ben. Acaba nerede onu göremiyorum ki. Ya ben mi körüm? Bilmiyorum. Neyse. Bakın doğum yeri koklayıcı.
Yumurtalar bakın bunları çıkartıyor. Hatta bakın çıktı. Alın size çıktı işte. Bu koklu etrafı bakın. Bu koklu etrafı bazı çiçekleri buluyor. Şunu atayım bakalım bulacaklar mı bunu. Bunları besleyebiliyorsunuz. Neyse biz uzağa gidelim. T N T, T N T'de farklı bir şey olmuş. Bu arada şunları göstermedim. Bunları ileriki videoda göstereceğim. Yine göstereyim. Şaka şaka böyle bir şey yok tabi. Ben uyduruyorum bir de. Bakın. Çok güzel bir özellik geldi oyuna. Bu muydu bu muydu bilmiyorum. Dur bir dakika şunları atalım. Şu kafaları alalım. Kafalar çok önemli. Bu oyuna pilin kafası eklendi. Bunu durayım. Duyurayım. Piknik kafası bir tane eklemişti. Yok yok eklememiş. Bunlar var. Şunda mıydı bunun? Hatırlamıyorum. Bakın işte bu. Olabiliyor mu? Denemedim hiç. Yok olmuyor. Tamam. Şu işin geçerli. Oyunda niye böyle bir şey? Telif mi yiyeceğim yoksa? Telif kokusu geliyor birazdan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben duymanız için açtım bu arada. Yoksa açmam. Nerede şu kafa? Pardon, Steam'in sesi yok. Kız. Şu Oh! End'e gitmeye bakacağım. End'e gidelim bir. Gece gideceğiz değil mi? Gece gidiliyordu galiba. Tam hatırlamıyorum. Ben burada bu Ender e, şeylerini, Ender gözlerini hep yanlış yerleştiriyorum nedense. Nedense söylüyorum ha, nedense. Akşam yapalım. Telif kokusu gelecek birazdan. Birazdan telif yeriz. Hayvana yeter. Aa, çıkmış mı? Hala koklamaya devam ediyorlar. Hala. Bulmuşlar mı? Yok, bulmamışlar. Etraf hani şimdi değil ya, o yüzden. Yaptım ben de. Şimdi koymaya koyamıyorum. Bakın böyle oldu. Olmuyor. Ben nedense yaptım. Bir şey yapabiliyordum. Sanki bir şey daha eklendi oyuna. Sanki de oyunu şeyinin. Sedefli kurbağa işi olabilir. Hiç işe yaramıyor arkadaşlar. Bu zaten e, şey modunda var. Bu şey modunda yok mu arkadaşlar? Bakın bu piksel gibi görünüyor. Bakın. Daha yakından görebiliyorsunuz. Bakın bu piksel. Bu zaten bu özellik bir tane modda da var ama o modu indirmeniz ve C tuşuna basmanız gerekiyor. Bilmiyorum mobiller için. Bakın bakın. Şeye bak. Bir de arı peteğine bakacağız. Oyuna çok daha şey eklenmiş. Ee, fırça eklendi oyuna. Bu şeyler için yarıyor. Şüpheli kum, şüpheli çakıl. Bunları alın. Tamam mı? Bir de şimdi deneyelim. Aynen aynen şimdi deneyelim. Bu gece fırsatını kaçırmayalım. Aa, her zaman yeni bir şey bulamam. Koy, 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 koy. İnşallah olur. Yanlış oldu.
Bunları kırıp tekrar yapın. Olmuyor. Excuse me bra. You excuse. Tamam tamam onu söylemeyeceğim. Oğlum ben kıramıyorum. Olmuyor. Bakın. Bakın alın size oldu. Bakın bakın. Efsane bir şey yapacağım. Oldu direkt. Bir de oyuna ayarlı skor çetesi geldi. Bunlar çok önemli. Bakın. Şunu deneyelim. Deneyeceğiz. Mesela bir creeper sesini deneyelim. Bunlar şimdi durun. Şşt. Şimdi gündüz yapalım. Bir de bir dakika. Bir de ya da temas sesi dinleteceğim. Bir de yanında duruyor ama. Size böyle öldüm. Sesi gitti bu arada. Bir dakika. Bunlar ya- ana kırılmış mı? on dakika içinde kalmalı ama zekalı. Bunları besleyebiliyor muyuz? Besle. Yedi lan. Hepsini yedin.
Her bu sesi bu ne? Creeper sesi cidden gidiyor mu bilmiyorum. O yüzden biraz da Creeper alıp deneyeceğim. Bu da patla. Hadi Creeper. Ana! Bu konuşuyor, bunu bilmiyordum. Bak bunu bilmiyorum. Mal bu. Kendi arkadaşlarını öldürdü. <laughs> Ne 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 Bakın bakın. Oha, üstüne çıkıyorlar. Mal. Oy, Creeper'lar Creeper'ların I Q seviyesi daha çok olmuş ha. Baksanıza. Amin. İşte buyurun. <laughs> Sevdim. Der misin? Eğer yapalım bakın. Eğer. Sen gitme. Çünkü at koyacağım sana. Bu arada arkadaşlar oyuna deve eklendi, bunu bilmiyorsunuz. M- Mone mi? Mone ne? Ana Mone varmış. Ama oldu. Olur. Ee, deve. Demir.
Deve. Deve. At. Bir dakika. At mı gördüm ben? At mı yazıyor orada? Bir dakika. Arayayım pardon. Vahşi kedi. Kedi. Masum, yarasa. Tavşan, lama. Lama da mı geldi? Ay pardon, var zaten o. Bu da eşek deme. Hemen gidin suya, hemen gidin suya, hemen gidin suya. Hemen gidin suya, kalın oldu. Suda yaşa, suda yaşa. Hemen su koyayım, hemen su. Sink ben Allah, sink doldu ya. Sink sen. Çabuk koş, çabuk. Ha. Çabuk git. Tamam mısın? Mallar mı? Anı su koyayım. Buraya balıklar koyacağım. Aa mal. Şimdi de oyuna bir dakika, o şeyler de vardı. Ee, şey de alalım. Lama da alalım. Morlayı da değiştirdim. Pardon. Yanlışlıkla koydum onu. Şöyle koyacağım hepsini göstermek için. Buraya eğer birisi gelirse. Bilmiyorum. Ay, lamaya koydum yanlışlıkla. <gasps> Yanlışlıkla. Ya. Da, lama indi. Sizi öldüreceğim. Canımı sıkmayın. Yersiniz. Çocuk falan dinlemem. Öl, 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 öl. Yanlışlıkla koydum çünkü. Bak bak, buna bir tek atacağım, ölecek. Ha, öldü. Ya ben yirmi bir dakika yuh. Arkadaşlar bunları da koyacağım. Ondan sonra video kapatacağım. Çok var. Eşek. Deve. Bakın deve çok büyük bu arada. Lama.
Ve at. Evet. Bunlar oyuna eklendi. Zaten var, e, bu arada sadece e, deve yoktu. Bu değil. Ben deve biteceğim. Bakın deve burada. Binelim. Abi zaten bunlar direkt arkadaşız. İyi. Hemen er alalım. Er alalım. Hem bu e, atla şeyin birleşimi. Atla şeyin birleşimi arkadaşlar. Atla eşeğin. Bakın çünkü bunda da donma yerleri var. Dur. Lami alami la lami. Tamam arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. yirmi üç dakika olmuş. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Abi yapmıyor mu? Hemen görüşürüz.